Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Hexxit'te Tuğberk ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önce böyle bir ev yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bu bölümde bu evi yıkacağız ve ağaç evine taşınacağız.
Başlıyoruz mu?
Aynen, sen evi yıkmaya başla böyle ucundan ucundan. Ben her çektiğim zaman benim bu şeylerim eksik oluyor, çubuklarım. Neden acaba? Nalet olsun. Dur ben balta yapacağım ki çünkü şey. Sana ne Tuğberk? Piç. Gece gece beni sinir stres.
Gece mi?
11 gece sayılmıyor mu?
Oğlum. Şimdi
Adamdan saymıyor musun sen gece? Aa, maden buldum oğlum altta. Hasiktir.
nerede lan?
Hay ebesinin sağda aşağı. Durdu. La bunlar altın altını geç. Şimdi elmas var mıdır acaba? Elmas, elmas, elmas.
İbrahim yalnız yatacak yer yok ha, söyleyeyim. <laughs>
Yatacak yerimiz yok mu?
Evi kırıyoruz ya.
Şey, dışarıda yatarız ya. No problem. Fakat ben buraya boşa atladım.
Şey,
Burada bir bokum yok. Demirden başka bir şey yok. Hani ben diamond var hesabıyla atladım buraya. Belki diamond çıkar dedim. Çıka çıka bok çıktı. Kömür var. Demir var. Falanı filanı var. Neyse ben yanına geleyim de ben şimdi niye cıvıtıyorum? Şey yapacağız bu bölümde. Aa ben ne yapıyorum? Benim kafa gitti ya. Allah Allah. Abo evin içine sıçmış. Yatalım. Geç yatalım. Geç geç. Geç yat yat gerizekalı. Yatağına geç. Mal bebe.
İyi lan. Evin yarısını bitirdim.
Sütünü içtin mi?
<laughs>
Ha?
Bilmem, sana sormalı lan.
Amcık bana laf sokmaya çalışma. Şey diyeceğim. Tüm ağaçları kırma da bir tane ağaç... Bak Tuğberk, ağaç evi yaptığım zaman yanlışlıkla sen o ağacı kırarsın. Evin içine sıçarsın. Ben...
Ben de senin ağzına sıçarım.
Yo, amcık o lafı ben diyecektim sana işte.
<laughs>
İşte onu ben diyecektim.
Sana zahmet olmasın diye ben söyledim.
Eyvallah.
Lan bir yardım et valla. Lan bana balta at. Demir balta at. Süresi bitiyor.
Ne yapayım bitsin. Sanki demiri şeyden topladık.
Oğlum demir varsa demir at lan, balta yapacağım.
Allah Allah. Git madenden bul.
İbrahim pişlik yapma.
Tamam veririm birazdan.
Şimdi dur şey yapalım da hop. Ben bir mekan ayarlayayım. Nereye yapacağımızı bir ayarlayayım. Şunları da alalım. Şunun üstüne yapalım. Bak, burası iyi mekan. Hoş, güzel. Şunları kıralım.
Evden eser kalmadı var ya.
O değil de biz tamamen Hexxit'i bıraktık. Normal Minecraft'a geçtik. Ağaç evine gidiyoruz.
Aynen ha.
Neyse. Ağaç evini bitirelim arkadaşlar. Sonra onu yaparız, bunu yaparız. Çok eğleneceğiz.
Sen ilk videoda şunları yapacağım, şunları yapacağım demiştin.
Ne demiştim? Hatırlamıyorum ben.
Sonları izlemedim mi ya? Bir de videoyu sen çektin ha.
Bir şey yapacağım dedim de yaparım onu ya. Diğer videoda o zaman. Acelenle bebeğim.
Eyvah, süre bitti. Lan çabuk ışınla buraya. İbne.
Sen ışınlan.
Lan oğlum evi kaybedeceğim. Ama
Haritada işaretle M'ye bas. Amcık her şeyi ben diyeceğim sana değil mi? Şurada mimarlığımı konuşturuyorum. Aha! Düştüm amına koy.
geliyorum İbrahim.
Gel bok var burada gel. Düştüm sayende geliyorum diyor bana.
Dur.
Şimdi. Aha sıçtık iyice. İyi ki bir ağaç evi yapacağız.
Neredesin oğlum sen?
Ya.
At şuraya.
Ne atayım?
Lan. Demir at demir.
Ah balta atayım sana.
Dur. Neredeydi ev şimdi?
Aha.
Ev şurada mı? Aynen şurada.
İşaretlemedim mi mal?
Heh. İşaretledim oğlum.
Aha gene düştüm. Ana. Anam.
Sen bu bölümü ölmezsin iyi.
Ulan yerden de yapılıyormuş ya, ben mal gibi oradan şey yapıyordum. Anam çok uzun yaptık. Biz de iyice içine sıçtık la. Abarttık yani böyle. Aa, güzel. Hop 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 bala.
İbrahim o değil de Emrecan'ı özledim lan.
Ben hiç özlemedim o oçu.
<laughs>
O baltayı da aldı götürdü. Oç. Gidiyoruz nelerle kırıyoruz şunu.
İlk videoda o kadar demir topladın lan. Yap artık kendini.
Acıyorum oğlum demiri harcamaya. Bu da bizi madenci belledi la. Ne yaptın geri zekalı? Hangi creeper'a vurdun gene?
Ben vurmadım ki.
He, kendisi patladı.
Evet. Ben burada ev kırıyorum manyak.
Tamam. Tamam. Sakin reis. Sana da bir bok denilmiyor amcık. Aha ne oldu? Siktir. La creeper burada patlamış la.
Creeper'lar seni çekiyor oğlum. Ya da sen Creeper'ları çekiyorsun. Öf, nerede boksa.
Ne dedin şimdi, bir bok anlamadım.
Ben de anlamadım.
Bir çalışma masası yapalım. Çalışma masası dedim de aklıma şeyi götünü siktiğimin okulu geldi ya.
Üf.
Ben ne yapacaktım? Ah, çubuğumuz var. Balta yapalım. Şu fazla kalan şeyleri bak. Allah, yanlışlıkla şeyi kırıyoruz. Şuraları şey yapacağım. Oğlum yanlış yere kırarız şimdi. Gerçi düşmez ki onlar. Üstün zekamla her şeyi başarıyorum. Hı. Süper oldu var ya. La da süper.
1, 2. Oğlum bu ne lan? 1, 2, 3, 4, 5.
Ney la?
5 tane 64'lük şey stok var. 6 tane oldu şimdi.
Ben de burayı çevresindeki ağaçları kırıyorum ya şimdi.
Şşt.
Yer kaplamasın diye böyle. Hmm. Şey işte amına koyayım, unuttum. Hadi ya. Ya sikerim. Şu an güzel gidiyor. Miş daha bir şeyler eklemedik ki. Ekleyecek çok şeyim var buraya ama.
Oğlum nasıl isim koyuyorsun sen de ya? Ne yaptın lan?
Duralım da bu kötü gözükebilir şimdi gözüne de. Elleme şimdi, dur. Şey yapacağım.
Birleştireyim mi?
Ha orayı birleştir. Ben bir çapa yapayım ya da dur şimdi çapayla uğraşamam.
Gerçi çapa yapsam şimdiye kırmıştım burayı. Dur ya, çapa lazım oluyor. Lan gelsene gerizekalı. Ha, ha. Hop, koş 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 koş. Aa, şu bonusları da kazalım, belki bir bok çıkar içinden. Gerçi kalp falan çıkıyordur. Acıkmışız. Şimdi şey yapacağız buraya. Ha.
İbrahim muhabbetini doyum olmuyor ya.
Teşekkür ederim ya. Konu mu var? Aç konu konuşayım. Gece gece uykum var zaten ya.
Kes sesini.
Uykum var. Çok pis uykum var hem de.
Puşt.
Öyle böyle değil var ya. Şöyle böyle değil. Öyle böyle değil. Böyle de öyle değil. Böyle falan filan. İşte öyle demiş o adam ona. Şimdi diyeceksin ki bu adam nereden çıktı? Ben şey yapacaktım. O adama ölmemiş işte, yaşıyor.
Mini ciraftı. <laughs>
<laughs> O adamı hatırlatma bana sakın. Sakın. Sakın bak sakın. Aa. Ben iyice. Ef hadi. Ne yapalım? Şöyle ortadan giriş olsun. Bu kapıyı da şeye yapacağız. Şöyle şuraya.
Allah belanı vermesin ya. İbrahim hep senin yüzünden.
Ben ne yaptım lan? Şöyle. Şöyle. Hop.
Ah.
Böyle de yaptık mı? Hop hop hop.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bitti.
Biraz kötü oldu ama.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Manyak.
Böyle, vallahi ben de anlamadım şu an.
Bunun etrafını şimdi nasıl yapacağız? Buradan kapayacağız mı?
Onu bir bana bırak sen. Daha bitmedi oğlum. Yetişmez o bu videoda da.
Ben bir yatakları falan kurayım mı? Tamam mı?
Kur bakalım. Güzel yap ama.
Yan yana yatacağız ha, söyleyeyim. <laughs>
Tamam aşkım.
Lan! Allah belanı vermesin.
Ne oldu mal?
Heh. Hadi gel yatak.
Çalışma masam yok.
Aa, bende var.
Yat. Yat hadi. La bir de yatak diyor, yatsana.
Tek kapı gözüküyor var ya, süper oldu. <laughs>
He.
Çalışma masası kurayım mı?
İleriki bölümlerde şöyle bir 4+4 şuraya kur.
Al.
Şuraya. Ya evin ortasına sıçar gibi atıyorsun oraya ya.
<laughs> Düzenleyeceğiz oğlum, merak etme.
Şimdi bak.
İbrahim senin yumurtalar bende kalmış lan.
Şu senin chest'in. Bu benim chest'im. Yapa yapa bir fırın yapabiliyoruz. Fakirliğin gözü çıksın. Evet, şunu nereye koyalım böyle? At buraya. Daha bizim fırın yapmamız lazım ya. Ev şimdilik kötü oldu. Bura böyle tam bitmedi ya. Dur bakalım, daha çit yapacağız. Şuraları çitlerle döşeyeceğiz şöyle. Ha. Kapanma.
Şuradan devam edeyim mi?
Öyle yapalım.
Lan İbrahim.
He.
Şuradan devam edeyim mi? Bak bakayım. Bak zıplıyorum bak.
Nereden? Dur bekle geleyim be. Oradan dur lan dur. Evimi kaydedeyim.
O diğer evi nasıl yapıyorduk?
Evim yok. Tuğberk ile benim. Ben ne yapalım? Güzel oldu. Süper oldu.
İbrahim yapıyorum bak burayı.
Yap yap.
Son kararım.
Yap, bir de ben onların üstüne çit koyacağım. Dur ben de yapayım.
Farklı renkte zemin mi koysaydık acaba? Neyse. Bu da iyidir. Şöyle arkamıza da koyalım ki düşmeyelim gece.
Oğlum.
He.
Sen nereye koydun lan bu şeyi? Ocağı.
Ocağı valla saçma yere fırlattım ben.
Heh, neyse böyle kalsın. Şunun yanlarını açalım. Tamam.
Şey yapalım bak, dur öyle değil. Ocağı buraya. Böyle.
Üstüne bir kat daha çıkacağız mı?
Yok yok iyi. Üstüne çit koyacağım oğlum ben.
Koy bakalım.
Neyse şimdi
Oğlum sen ne yaptın buraya?
ben ne yapmışım oraya, dur bakayım. Ana. Bak kendine çift şey koymuş da.
Bende vardı.
Tamam.
Neyse kalsın ya.
Olsun oğlum, gene açılıyor.
Lan!
Gerizekalı. Neyse gel bitiriyorum videoyu. Çünkü ben var ya gözümden böyle uyku fışkırıyor.
Dur şurada.
Bir bakayım dur, fışkırıyor doğru. Yatacağım ben. Vallahi billahi. Sen yatacaksın mı?
Yok la.
Lan sen ne şerefsiz adamsın lan. Adam sabahtan beri bana diyor ki lan videoyu çekek 11'de yatacağım diyor.
Yo.
Ne?
<laughs> Aç lan hayatta kalma modunu, geberteyim seni orada.
Nereden anladın açacağımı? Tamam vazgeçtim.
<laughs> Gel lan buraya.
Sen görürsün diğer bölümde set dizeceğim.
<laughs>
Elmas set. O zaman bakak bana kafa tutabileceğim mi?
Oğlum çitleri koymadan bitirme lan videoyu.
Oğlum çitleri şimdi nasıl yapılacağını unuttum çitleri. Dur bir deneyeyim şöyle de. Çit. Çit nasıl yapılıyor? Bilmiyorum oğlum, ben çitin yapılışını unuttum. Aa, çit nasıl yapılıyor değil mi?
Nasıl?
Şuradan şöyle bakıyorsun yapıyorsun.
Allah kahretmesin.
Çit tamam.
Çit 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 çit.
Oraya arama yerine yazdım da çıkıyor oğlum çit zaten. Şey yapacağız. Bana şey lazım o zaman. Şey var mı?
Ney?
Şu meşe tahtası falan oluyor ya.
Gel.
Şunu alayım. Neredesin? Ver hadi koyayım.
İp lazım lan.
Oğlum bunu nasıl yapıyorduk ya? Allah Allah, ben bunu nasıl yapıyordum lan?
Yalnız benim can gidiyor, ben bir şey yapayım. Ava çıkayım.
Oğlum bu olmuyor lan.
Oğlum burada şey ne?
Ananı sikeyim. Hay götünü sikeyim. Lan bir çit yapacağız lan, bir çit yapacağız lan.
İbrahim.
He.
Şuraya bir tane daha açıyorum.
Niye? Mal mısın sen? Ha, unuttum.
Good good.
Ne?
Hayvancıklar neredesiniz kız? Allah kahretmesin, bonus kalmamış. İbne İbrahim.
Ben ne yaptım piç? 32. Neyse. Aa, benim daha burada da şeyim var.
Koyuncuklar gelin bakalım. Bana M yapma, ağzına çakarım senin. Bu ne lan, tekte gitti. Gel lan buraya. Çok güzel vururum ha.
Ne? Aa.
Gebersene.
Şimdi şöyle 2 3 ah. Şöyle. Dur lan, bura iyice karıştı, ben burada içine sıçma. Böyle, ah. Oğlum. Hay. Bu çitler yetmez de neyse.
Mürekkep kesesi aldım lan 3 tane.
Şey diyeceğim ya, şu şeyleri yanlış koyduk hep. Meşaleleri var ya. Şuraya çit koyacaktım. Çitin üstüne meşale. Onu düzeltelim.
İbrahim kaç level?
Dur bir dakika.
Abi kırılmayacak sandım ya. Ay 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 ulan. Şuna tamam. Hop. De. Tamam. Bitiriyorum artık burada. Gel eve, gel eve bitirelim.
Bir dakika geliyorum.
Ya da ben bitiriyorum direkt.
Bekle geliyorum lan aç.
Hadi bu ev de bok gibi oldu var ya. Ha, tamam. Evet, gerizekalı ben bitiriyorum.
Lan düştüm.
Evet arkadaşlar.
Hayvan ah. Lan düş, bitirme bitirme. Hop.
Evet arkadaşlar,
Bitirme. Bitirme.
ikinci bölümün sonuna geldik.
İbrahim sen Allah belanı versin.
Bu bölümü özet geçeyim kısaca arkadaşlar. Böyle ağaç evine geçtik arkadaşlar.
İbrahim'in mal gibi evi.
Şş, bir sus. Üçüncü bölümde arkadaşlar artık ben madene ineceğim.
<laughs>
Evlerle uğraş.
3 Arkadaşlar 3. bölümde İbrahim'le bir vs atacağız. <laughs> Sözü var. <laughs>
Şey yapacağım işte 3. bölümde arkadaşlar maden arayacağım. Elmas dizeceğim falan. Evle artık bu uğraşacak şu. Öyle işte arkadaşlar. İyi geceler.
Bir de artık dur be hayvan.
Söyle.
Arkadaşlar bir de oylamada en çok oy alan Mafia 2 ve Outlast'ı yakında çekeceğiz. Yani yarın çekmeye başlayacağız Mafia 2'yi.
Evet, o videolarda ben de olacağım.
Outlast'ı gece çekmeyi düşünüyorum, böyle korkunç çığlık atayım filan.
İşte gece ben çekmem.
<laughs> Niye? Gel yatarken bitirelim bari.
Gece değil ki yatak.
Dur.
Amcık sen de burayı şey sandın ha, otel sandın. İstediğin zaman yatıyor mu burada mal? Ha yarrak yatarsın sen orada, öyle şey yap. Bok yatarsın. Bok yatarsın. Sen bok yedin mi hayatında?
Bilmem.
Ha?
Emrecan yedi galiba lan, bize öyle şeyler atıyor.
Tabii Emrecan. Emrecan. Tamam yat. Yat bitirelim. Evet arkadaşlar. İyi geceler. Ben de yatacağım şimdi arkadaşlar. Abone olmayı sakın unutmuyoruz bak. Başlık olarak abone oluyoruz. Sayfayı beğeniyoruz. Mucuk yazmış. Mucuk.
<laughs>
Videoyu beğeniyoruz arkadaşlar. Yorum atıyoruz. Olumlu, olumsuz, ne var ne yoksa artık atın arkadaşlar.
Öf, İbrahim bir bitiremedim video ya.
Kaça gidiyorsunuz? Kaç yaşındasın? Bitiremedim aynen. Ben böyle 5 dakika benim bitirmelerim uzun sürüyor arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar ikinci videoda ne yapıyoruz? Bir bok yapmayacağız arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz gene. İkinci videoda da. Sonra şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacaktık? Minecraft oynayacağız ikinci videoda da. Yok üçüncü. 3 müydü? 3.
Bununla VS atacağız. VS, VC neydi artık böyle.
Aynen. <laughs>
Aynen bak böyle. Hop böyle hop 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 böyle bak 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 böyle geleceğim.
Sana oku sokarım ha.
Amına kodum götüne sokacağım böyle.
Tipe bak. <laughs> Lan
Bak bak.
gel. Sana baltayla dalarım lan. Gel lan buraya. Oha.
Neyse ben bir bitireyim videoyu. Tuğberk izin veriyor mu?
Bitir.
Tamam arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Facebook sayfamızı <laughs> beğenmeyi unutmayın. Başa dönüyoruz oğlum biz dönüp dolaşıp. Abone olmayı sakın unutmuyoruz. Başlıca temellerden bak. Bak. Şimdi kurallar. Bir sayfayı yok şey. Neyse arkadaşlar. Ben gece
Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoyu bitiriyoruz.
aynen bitiriyoruz. Ben sustum. Ben konuşmayayım sakın. Ben yatayım. Ben nerede yatayım acaba? Dur. Yerimi açayım da öyle kapatayım la. Dur, benim mikrofon yok.
İyi.
Mikrofon nereden konuşuyorum oğlum? Benim bu mikrofon şeyi götüme gidip, aha dur aldım mikrofonu. Şeye gidiyor ya. Karanlık şimdi, korktum ben tek başıma da. Şey, sen Skype'tan çıkma, ben videoyu bitireyim. Ben yatana kadar bana masal anlat. Ben daha bitirmedim videoyu. Şu an video ilerliyor arkadaşlar. Yakında canlı yayın yapacağız.
Aynen.
Canlı yayında biz böyle ya da yapmasak mı, ne yapsak la? Ben şey oldum şimdi. Dur. Aha telefon titriyor, dur. Aha ne diyor? Pil seviyesi kablosuz. Oğlum benim telefon daha 5 dakika önce şarjı fulldü. Bitti şarjı.
<laughs> Manyak.
Siktiğimin amına koyduğumun telefonu. Bu telefon da ömrü bitti arkadaşlar gerçekten bak. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şey ya, dur bitiriyorduk.
Manyak devam edelim diyor ya.
<laughs> İyi geceler arkadaşlar. Bakın elmas ayakkabım var. Dikkat. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Zengin piç.
Tabi la. Bak arkadaşlar onu nereden bulduk bak. Şimdi elması. Şey bak bunun chest'ine bakın arkadaşlar. Mal gibi şey. Çürük et gezdiriyor chest'inde. Mal işte. Başka. Bunları arkadaşlar bilmiyor. Sorsan ne desem bilmez. İşte öyle arkadaşlar. Şu koyun. Şunlar ağaç. Şu çit, yatak. Tuğberk. Kağıt, mağıt. Neyse. Fazla uzattım. Bu sefer bak.
Çite bak lan, burada çit olur mu hayvan?
<laughs> Bir tanesi arttı, oraya fırladım.
<laughs> Oğlum lan.
Ne?
<laughs> Oğlum <laughs> kırıyorum lan bunu, bu ne öyle?
Oğlum güzel lan böyle. Senin yatağının orada böyle her gece.
Burada ben yatıyorum yalnız. Ben burada yatıyorum.
<laughs> Üstüne otur sana yaptım. Dur. Aa!
<laughs>
Piç koyun, senin yüzünden öldüm.
İbrahim arkadaşlar oturdu resmen üstüne. <laughs> Ondan düştü. Ah diye ses geldi.
Sus lan.
<laughs>
Neyse arkadaşlar ben gerçekten bu sefer çok uzattım. Yani abarttık mı? Abarttık mı Tuğberk?
Hayır.
Abartmamışız arkadaşlar.
Devam. <laughs>
Ya <laughs> devam mı? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Yatacağım oğlum, benim uykum var. Okula geç kalacağım yani. Sen ne diyorsun? 8 derse babam mı giriyor 8 derse oğlum senin?
Arkadaşlar. <laughs> Sen 8 derse mi giriyorsun?
He?
Ben 10 derse giriyorum. Senden erken çıkıyorum manyak. <laughs>
Oğlum nasıl oluyor? Bizim okulda bir bokluk var. Bizim öğle arası yapmışlar bir ders. Öğle arasında bir dışarı çıkmak yasak öğle arasında var ya, öyle bir boktan.
Bizde
Aha telefon titriyor. Oğlum ben korkmaya başladım. Işığı yakayım dur. Şey ben yatıyorum, ben vallahi yatıyorum, ben korktum. Şey oldum oğlum ben, ne oldu bana, dur.
<laughs> Oğlum sen Outlast'ta ne yapacaksın lan? Outlast. Heh, Outlast'ta ne yapacaksın?
Neyse arkadaşlar. Ben şu an Yusuf Yusuf çekmeye başladım. Ben bitiriyorum artık videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Sayfamızı <laughs> beğenmeyi unutmayın. Tuğberk son laflarını alalım. Evet arkadaşlar, Tuğberk'e <laughs> ya söyle tamam, kapatmayacağım bu sefer.
<laughs> İbrahim'in pisiyle son buluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, elbet. Kapatıyorum artık, yeter.
<laughs>
Şarkı söylüyorum var ya. Neyse arkadaşlar, iyi günler.